Merhabalar, ben Profesör Doktor Ali Balevi, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Dermatoloji Departmanı'nda görev almaktayım. Özellikle son zamanlarda daha sık karşımıza çıkan saç boyama işlemleri, bir takım saç işlemleri sonrasında alerjik reaksiyonlarla karşılaşmaktayız. Bu alerjik reaksiyonlar bizim gördüğümüz kadarıyla kullanılan bu saç boyasındaki o etken maddelerin kişilerde oluşturmuş olduğu hassasiyet neticesinde meydana gelmekte. Tabii ki kişinin genetik faktörüne bağlı olarak, yapılan işleme bağlı olarak, o kullanılan kimyasal maddelerin muhteviyatına bağlı olarak alerjik reaksiyonlar oluşmakta. Bazı hastalarda çok hafif düzeyde alerjik reaksiyonlar oluştururken bazı hastalarda da hayat tehdit eden alerjik reaksiyonlar da oluşabilmekte. Genelde bizim görmüş olduğumuz tablo böyle 1 veya 2 saat içinde saç boyama yapıldıktan sonra başlayan saçlı deride şişlik, hafif boyun bölgesinde şişlik, kızarıklık, bazen göz kapaklarına inen şişlik, yüzde hassasiyet, gerginlik, kaşıntı ve yüz kızarıklığı ile giden bir tablo meydana geliyor. Bu durum çok artarsa şiddetli anjiyoödem meydana gelip nadiren de olsa nefes darlığına neden olabiliyor. Her alerjik reaksiyonda hastaneye gitmek zorunda değiliz ama özellikle nefes darlığı varsa, yüzümüz, göz kapaklarımız çok şişmiş ise en kısa sürede mutlaka hastaneye acile başvurmamız gerekiyor. Hastaların dikkat etmesi gereken şey riske girmemek açısından profesyonel kişilerce bu işlemlerin yapılması. Minimum kimyasal temas. Eğer illa kendileri hani evde de yapmak istiyoruz derlerse eldiven kullanmalarında fayda var. Birebir elle de temas etmemeleri gerekiyor. Kullanılan boya ürününde kimyevi muhteviyatın mümkün mertebe düşük olması lazım. Biz takip ettiğimiz hastalarda parafenilendiamin denilen bir madde var. Boya maddesinin içine konuluyor. Genelde biz onlarda alerjik reaksiyon görüyoruz. Veya işte saçı açmak için hidrojen peroksit ve benzeri kimyasal maddeler kullanıyorlar. Bununla ilgili reaksiyonları sık görüyoruz. Böyle bir tabloyla karşılaştığımız zaman bu bizim genetik yapımızla, atopik dediğimiz alerjik yapımızla da alakalı olabiliyor. Eğer böyle bir durumla karşılaşır isek veya her boya yaptırdığımız zaman bu tarz reaksiyonlar oluşursa hafif veya orta şiddetli veya şiddetli mutlaka bir dermatoloji uzmanına alerji yönünden değerlendirilmesi üzerine gitmemiz gerekiyor. Burada yapılması gereken test alerji testlerinden bir tanesi olan yama testi. Yama testinde hastanın işte sırtına bant yapıştırıyoruz. Belli bir süre geçtikten sonra sırtında işte kabarma vesaire var mı diye bakıyoruz. Eğer hakikaten şüphe edilen kimyevi maddeye karşı hassasiyet varsa da diyoruz ki sizin bundan sonra kullanacağınız saç boyası maddesinde atıyorum parafenilendiamin olmaması gerekiyor. Olursa bundan sonraki reaksiyon çok daha şiddetli olabilir. Dikkatli olmalısınız. Sağlıklı günler dilerim.